Herkese selamlar arkadaşlar. yedi Nisan Cuma İddaa tahminleriyle Winners T V'de beraberiz. Cuma günü için bültenden seçtiğim toplam beş tane karşılaşmanın tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Bazı maçları sürpriz tahminlerimiz de olacak. Yüksek oranlı gene videonun içerisinde maçları anlatırken bunları da sizlere aktaracağım sevgili arkadaşlar. Öncelikli olarak videomuza bir duyuruyla başlayalım. Instagram sayfamıza Winners T V bir kullanıcı adı, şu an ekranda gördüğünüz sol üst köşedeki kullanıcı adından Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Artık Instagram'da da paylaşımlarımıza başladık. Oradan da e, günlük kupon, kimi zaman ideal kupon, kimi zaman sürpriz kupon, e, zaman zaman farklı farklı tercihlerle mümkün olduğunca her gün oradan bir paylaşım yapmaya çalışacağız. iki bin yirmi birin Eylül ayında ilk olarak Instagram'da başlamıştım ben tahmin vermeye. Orada uzun bir süre devam ettik. Çok güzel bir sayfamız vardı. Daha sonra kapanmıştı sayfamız. Devam edemedik oradan. YouTube'dan devam ediyorduk. Telegram'dan devam ediyorduk. Ama yavaş yavaş Instagram'ı da şöyle bir dönmek istedim. Eski günlerdeki gibi bir sayfa, bir sinerji oluşturmak istiyorum. Şu anda sezonun bitimine iki ay kaldı ve Nisan ve Mayıs ayları dolu dolu bültenler var. Bu kalan iki ayı da güzel geçirmeye çalışacağız. Her platformda iyi işler yapmaya çalışacağız. Instagram'a da bu şekilde bir dönüş yaptık. Yavaş yavaş oradan paylaşımlarımıza da başladık arkadaşlar. Birçok arkadaşım zaten sayfayı takip ediyor ama takip etmeyenler, bizi sadece YouTube üzerinden takip eden arkadaşlarımız varsa Instagram'da Winners T V bir kullanıcı isimli sayfamızı takip edebilirler sevgili dostlar. Bunun dışında en son olarak pazartesi günü videomuzu paylaştık. Burada da güzel sonuçlar aldık arkadaşlar. Birkaç sürpriz tercihimiz vardı, onlar gelmedi ama ideal tercihlerimizden altı tane ideal tercihimizin beş tanesi kazandı. Tek bir maçta bir golden fire verdik. Buradan e, inanıyorum ki birçok arkadaşımız fayda sağlamıştır, kazanç yapmıştır. Hem cumartesi hem pazar hem de pazartesi videolarımız çok güzel geçti arkadaşlar. Güzel işler yaptık. Ama e, pazartesi videomda da bunu dile getirmiştim. İzlenmelerimiz çok düşük, beğeni sayılarımız, video etkileşimimiz çok düşük. E, bunun özellikle bir kez daha bu videoda altını çiziyorum ve sizlerden bu konuda destek istiyorum. Bunları da şöyle dürüst olmak gerekirse artık son isteklerim sizden. Çünkü olmuyorsa olmuyordur. Daha da fazla bir şey istemeyeceğim. Size bağlı bu kanalın devam edip etmeyeceği. Bu kanala sahip çıkacak olan sizsiniz. Destek olursanız bu kanal ilerler. Destek olmazsanız bir şey olmaz açıkçası. Çünkü biz ne kadar başarılı olursak olalım fark etmiyor. üç yüz dört yüz izlenmeleri de açıkçası ben e, video atmak istemiyorum. Yani üç yüz izlensek de izlenmesek de çok bir şey olmaz. Bu yüzden diye bu videoları beğenip kanala destek çıkarsınız, sahip olursanız biz de videolara devam ederiz. Olmuyorsa da e, alternatifte YouTube kanalı ile ilgili ne yapacağımıza önümüzdeki süreçte karar veririz. E, sizlerden bu konuda destek bekliyoruz. Bunun dışında e, yapay zeka tahminlerimiz var. Bunları da bir önceki videomda da bahsetmiştim. Geliştiriyoruz. Şu an WhatsApp grubumuzda paylaşıyoruz.
Güzel gidiyor. Yavaş yavaş iyi sonuçlar veriyor. Pazartesi günü paylaştığımız dört tane iki buçuk alt maçı vardı. dördü birden geldi. Çok güzel sonuçlar verdi. Sistemi geliştiriyoruz. Bütün ligleri yüklüyoruz sistemi. E, grupta paylaşımlarımız devam edecek. Şimdi Cuma gününden başlayıp pazartesi gününe kadar dört günlük çok güzel bir bülten var. Burada WhatsApp grupta günlük bu şekilde yapay zeka tahminlerimiz on tane iki buçuk alt maçı, on tane iki buçuk üst maçı dört gün boyunca paylaşacağız. Bunun dışında kendi analizlerimizi paylaşacağız. Günün İddaa ana kuponu, Avrupa ana kuponu olacak. Cumartesi pazar hem korner kuponu olacak hem de ayrıyetten canlı bahislerimiz olacak grupta. Yine sürpriz kupon tercihlerimiz de olacak. Yine bir dört günlük bir rolling'de yapmayı planlıyorum grupta. Yani bütün bu içeriklere gir, gruba giriş yapıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmında bir WhatsApp iletişim linki var. Bu linki tıklayarak bana ulaşabilir ve grupla ilgili hem fiyat bilgisini hem de diğer detayları öğrenebilirsiniz. Bunun dışında Instagram'a göre döndük demiştik ve salı günü kuponumuz güzel bir şekilde iki buçuk alt kuponuna gittik ve kazandık. Özellikle iki buçuk altları son dönemde yavaş yavaş devreye sokmaya başladım ki özellikle yapay zeka tahminlerimizde iki buçuk altlarımız çok da başarılı geliyor. Onu da söyleyeyim. Örnek olarak Juventus Inter maçı yapay zekada bir bir beraberlik çıkıyordu. Alt çıkıyordu. Alt önerdik ki skoruna kadar buldu bir biri. Atletico Bilbao Osasuna da yine orada alt çıkıyordu. Onda da sıfır sıfır skor çıkmıştı. bir sıfır yendi Bilbao. Her iki maçta da altı aldık. Özellikle yapay zeka tahminlerimizin iki buçuk alt tercihlerimizi yine Instagram'da olsun, gruplarımızda olsun, zaman zaman YouTube'da olsun devam edeceğiz. Tabii ki sizlere olabildiğince farklı tercihler de sunmaya çalışıyoruz. Hep aynı şeyleri vermek istemiyoruz. Yani bildiğiniz takımları özellikle ben YouTube üzerinden çok fazla önermek istemiyorum. Daha farklı bilmediğiniz takımları, bilmediğiniz ligleri size götürmek istiyorum ki orada da para kazanabileceğiniz takımlar var, bahis seçenekleri var. Bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bunun içinde alt bahislerimizi son videolarımızda da devreye sokmuştuk. Bu videoda da yine devam edecek. Özellikle e, bir tane takımımız var İspanya ikinci Ligi'nde. Yine onu aldım. Bizi devamlı takip eden arkadaşlar zaten o takımı tanıyacaklar ve oldukça tanıdık gelecek. Instagram sayfamıza bekliyoruz. WhatsApp grubumuza girmek isterseniz bekleriz tabii ki. Onun dışında da YouTube konusunda da dediğim gibi e, sizler destek olursanız biz de burada videolarımıza devam ederiz. Ama bu şekilde üç yüz dört yüz izlenmelerle videolarımıza devam etmemizin de çok bir şey ifade etmiyor bizim için. Gelelim günün tahminlerine. Cuma tahminlerimiz toplam beş tane karşılaşma seçtim. İlk maçın Belçika'da Kulüp Brugge Seraing karşılaşması. Burada ev sahibi çok net favori durumda, deplasman düşmek üzere, bu maçla beraber düşecek, büyük ihtimalle resmileşebilir. Kulüp Brugge de şampiyonluk potasına saldırıyor. İlk dördü kovalıyor. Kendi evinde açıkçası rahat yenmesi lazım. Bu Seraing'i ben geçen hafta Gent karşısında takip ettim. Orada da Gent'in iki golünü almıştım. beş sıfır yendiler. Yani bayağı bir bitik durumdalar artık. Kulüp Brugge'de geçen hafta üç sıfırlık bir Mechelen galibiyeti aldı. Burada bence devam ettirir. Rahat bir galibiyete uzanır. İlk yarı bir tercihine gittim ben. bir kırk sekiz oranı var bunun. İlk yarıdan bir Kulüp Brugge golü izleriz diye düşünüyorum. Burada deplasmanı zaten gol atma ihtimali zayıf gördüğüm için direkt bu tercihi aldım.
Onun dışında tabii ki Kulüp Brugge lehine dilerseniz alternatif bahisle de gidebilirsiniz. Bu maçta yapay zekamız dört sıfırlık bir skor çıkartmış. Kulüp Brugge'e dileyenler ufak bir misli olarak da sürpriz olarak dört sıfır bu maça skor denemesi de yapabilirler. İkinci maçımız Breda Den Bosch karşılaşması. Hollanda ikinci ligindeyiz. Breda gene net bir şekilde favori bu karşılaşmada. Özellikle Den Bosch deplasmanlarda çok çok kayıpları oynayan bir ekip. Üste gideceğini düşünüyorum. iki buçuk üst bekliyorum. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. bir kırk dokuz oranı var. Alternatifte ise burada üste gitmek istemeyenler için ev sahibi bir buçuk üstünü de önerebilirim. Çünkü e, muhtemeldir ki bu maçta çıkacak üç golün iki tanesini ev sahibi atacaktır. Böyle bir görüntü var. bir kırk dörtte bunun oranı var. iki buçuk üst dileyenler alternatifte ev bir buçuk üst tercihine gidebilirler. Üçüncü maçımız Avustralya Ligi'ndeyiz. Erken seans maçı. Adelaide United Sydney karşılaşması, özellikle ev sahibi çok gollü karşılaşmalar oynuyor. Deplasmanda yine son maçlarında savunmada iyi görünmüyor. Gollü bir karşılaşma olması çok muhtemel. iki buçuk üst tercihine gittim. Tek tercih yaptım. bir elli beşlikte oranı var bu tercihimin. Ve İspanya ikinci ligindeyiz. Evet, biraz önce bahsetmiştim. Lugo'dan bahsettik. Lugo Tenerife ile oynuyor. Lugo'da iki buçuk alt serimize devam ediyoruz. iki haftadır iki buçuk alt diyoruz ve kazandırıyor. Gene Tenerife karşısında da iki buçuk alt tercihine gittim. bir otuz dokuzluk oranı var. Burada oranımız bir tık ufak arkadaşlar. Bu yüzden bu maçta bir de sürpriz tercih yapmak istedim ve maç sonucu sıfıra gittim. iki doksan birlikte oranı var. Lugo'nun da son beş maçında dört tane beraberliği var. Burada da gene seri devam edebilir. Tenerife'de bir puana hayır demez gibi duruyor. Düşme hattının bir tık üzerinde ama puan puandır. Yukarı tarafa tırmanma şansları yok. O yüzden maç sonucu sıfır mantıklı duruyor. Kesinlikle iki doksan birden denenir. Ve son maçımız Sutton Stockport, İngiltere ikinci ligindeyiz. Sutton Stockport'ta bir yapay zeka tahminimiz aslında. Burada ev sahibi Sutton'ı geçen haftada bir bir beraberlikle alt tercihlerini öne çıkartmıştı yapay zekamız. Değerlendirmiştik bunu grupta ve bir bir tam skoruna kadar bulmuştu. Ben bu takımı Stockport karşısında bir kez daha denemek istiyorum. Gene iki buçuk alt yapay zeka çok öne çıkarıyor. Yüksek bir yüzde çıkıyor. Bu yüzden burada iki buçuk alt tercihim olacak. bir kırk yedilik oranı var. Bu maçta da yine maç sonucu sıfır, iki doksan altı orandan sürpriz tercihim. Dilerseniz Lugo maçının maç sonucu sıfır ile Sutton Stockport karşılaşmasında maç sonucu sıfırını kombinlerseniz dokuza yakın bir oran yapıyor. Böyle Cuma'nın sürpriz bir kuponu olur. yirmi lira otuz liraya deneyip iki yüz lira üç yüz lira seviyesinde bir kazanç yapmaya çalışırız. Bu maçta da yine bir birlik bir skor beklentisi var arkadaşlar yapay zekanın. Bunu da söylemiş olayım. Yani biraz ekstra bir tahmin oldu Sutton Stockport karşılaşması. Dileyenler bu şekilde değerlendirebilir. Toplam beş tane tercih paylaştık arkadaşlar.
Gene bu maçların içerisinden beğendiğiniz iki ya da üç maçtan bir kombin kendinize oluşturabilirsiniz. Ee, Instagram sayfamıza bekliyorum. Winners T V bir kullanıcı adı. Videonun yorumlar kısmında WhatsApp iletişim linkimiz var. WhatsApp'a oradan ulaşabilirsiniz ve YouTube videomuzu lütfen ama lütfen bir beğeni, bir yorum ve biraz da izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hafta sonu tabii ki videolarımız devam edecek. O videolarda da yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.